Sevgili seyirciler, İş Zirvesi ekibinin ekonominin nabzını tuttuğu röportajları hız kesmeden devam ediyor. Şimdi de sırayı farklı bir mekan alıyor.
Merhabalar. Ee, Hürsan Şömine bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş bir firma. Ee, Türkiye'nin bu konuda ilk şömine firması. Endüstriyel anlamda şömine üretimini yapan, başlatan ilk firması. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hürsan Şömine bu sektöre girdiğinde şömine Türkiye'de daha çok e, kullanılmayan, içi saksı e, vazifesi gören, çiçekler veya mumlarla süslenen, ısıtmayan e, ve fonksiyonu olmayan bir cihazdı. Daha sonra bizim e, bu sektöre gerçek anlamda endüstriyel e, ürünler üretmeye başlamamızla e, inş-, ilk önce toplu inşaat işlerinden başlayarak bu e, kanı değişmeye başladı. E, Türkiye'nin önde gelen bütün büyük inşaat firmaları yavaş yavaş e, yaptıkları inşaat projelerinde bu hazır ısıtan, tütmeyen, çeken ve endüstriyel şömine haznelerini kullanmaya başladılar ve o günden günümüze e, sektör genişleyerek, inşaat sektörünün büyümesiyle beraber de sektör genişleyerek devam etti. Bugün e, Hürsan Şömine <clears throat> Türkiye'nin en büyük e, şömine firması, en geniş anlamda hizmet verebilen tüm Türkiye çapında ve e, yurt dışında da yedi ülkede hizmet verebilen bir firma. Türkiye'de kırk iki farklı satış noktasında e, ürünlerimiz sergileniyor. Yurt dışında e, Azerbaycan, Kazakistan, e, Fransa, e, Kosova, Makedonya, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, e, İran, e, Irak gibi, Kuzey Irak gibi ülkelerde e, satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi Hürsan Şömine Fabrikası e, dökümhane, demirhane, mermerhane, marangozhane ve boyahane bölümlerinden oluşan entegre bir tesis. E, tüm üretimin tek bir çatı altında yapılıyor olması tabii e, ürün kalitesinin her aşamasının kontrol edilmesini e, mümkün kılıyor. Bu da e, bu kalitede ürünlerin e, ortaya çıkmasını ve tüketiciye sunulmasını e, sağlıyor. Şimdi şömine şöyle bir malzeme, bir beyaz eşya değil. E, dolayısıyla herhangi bir katalogdan e, veya herhangi bir e, internet sitesinden seçtiğiniz modelin e, uygulaması çok önemli. E, dolayısıyla e, mesela Türkiye'de genelde bu işler e, fason olarak çeşitli fabrikalara dağıtılır ve e, Bu şekilde işte kontrol edilebildiği kadar e, kalite standartları ona göre e, ayarlanır. Ama bizim farkımız budur. Tek e, bütün üretim tek bir çatı altındadır ve bütün e, her aşamasının, üretimin her aşamasının kontrolü bizim kendi elimizdedir ve bu da beraberinde kaliteyi getirir. Müşteriye sunduğumuz en önemli e, avantajlardan bir tanesi kanımca şu: müthiş bir seçenek alanı veriyoruz müşteriye. Hazne olarak demin de bahsettiğim gibi yüz on iki çeşit hazne ve dış giydirme olarak sekiz yüzün üzerinde dış giydirme modelimiz var ve bu e, model çeşitliliği her geçen gün daha da artıyor. Tasarım ekibimiz sürekli yeni tasarımlar üzerinde çalışıyor. Dünyayı takip ediyoruz. Özellikle Fransa ile, bu işin e, esas ana kalbi Fransa biliyorsunuz. Özellikle Fransa ile sadece e, endirekt bir takibin dışında e, ilişkide olduğumuz, sürekli görüştüğümüz, fabrikalarını gezdiğimiz, ziyaret ettiğimiz, bize ziyarete gelen dünya çapında bu işi çok önemli e, seviyelerde yapan firmalar var. Bunlarla dostluklarımız var. Şu an zaten aşağı yukarı hepsini ürün gamı olarak, çeşitlilik olarak geçmiş durumdayız. Bu aslında bu konuyla ilgili de biraz e, çılgınlık ama e, bunları yapmaya devam edeceğiz. Sürekli e, tasarımlarımızı çeşitlendirmeye devam edeceğiz. Bunun dışında bu kadar geniş bir seçim alanı sunarken müşterilere bir şey daha sunuyoruz. Kendi tasarımınızı yapabiliyorsunuz. Bakın e, bizim ürün gamımızdan bir ürün beğenmeyebilirsiniz. Hayalinizde e, çok farklı bir tasarım vardır. E, bunu bize ya tarif ediyorsunuz ya işte çizerek gösteriyorsunuz veya herhangi bir dergiden veya bir şeyden herhangi bir e, açısını vesairesini gösterebileceğiniz bir e, şey e, done getiriyorsunuz ve bunun üzerinde bizim tasarımcılarımız, mimar, mühendis arkadaşlar çalışıyorlar ve bunu işlevsel hale nasıl sokabiliriz bir şömine şeklinde? Hem ısıtmasını hem sizin hayalinizdeki görselini nasıl yakalayabiliriz? Bunu sağlayarak bütün mimari çalışmalarını yapıp üç boyutlu bir şekilde evinize oturtulmuş halleriyle size sunuyoruz. Biz e, bahsetmiştim, bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri çeşitli inşaat ve Türkiye'nin önde gelen e, aşağı yukarı tüm inşaat firmalarıyla çalıştık. Polat, Mesa, Nurol, Koray, Alarko, Tepe, Akfen gibi büyük firmaların büyük inşaat projelerinin tamamında Hürsan şömineleri kullanıldı. Çok geniş bir seçenek alanı sunmamızdan dolayı, kalitemizden dolayı, verdiğimiz garanti sürelerinin çok uzun, yedi yıl gibi çok uzun süreler olmasından dolayı ve her ürünümüzün ayrı ayrı e, uluslararası kuruluşların laboratuvarlarında yapılmış test raporları olmasından dolayı e, tercih edilen bir firmayız. E, satış sonrasında tabii bir e, Kalabalık bir kadroyuz. Bir servis ekibimiz var. Satış sonrasında müşteriyle asla iletişimimiz bitmiyor. Zaten tüm müşterilerimize, tüm özel günlerde, bayramlarda, yılbaşlarında, her şeyde mailinglerle kendimizi hatırlatmanın dışında her türlü şömine ile ilgili isteğinde, yani şöminenin yakılması bile buna dahil olmak suretiyle bir telefonunuzda iki gün içerisinde servis almanız mümkün. Şimdi bir kere tüm ürünlerimiz C E belgeli. Onun dışında yönetim sertifikası belgeleriyle ilgili I S O dokuz bin bir, on dört bin bir, O H S A S belgelerimizin tamamı e, mevcut. Onun dışında ürünlerimizle ilgili bakın hem e, tuğlalı ürünlerimizin hem e, döküm e, şömine haznelerimizin tamamının e, İngiliz e, bir kuruluş tarafından e, bütün Avrupa Birliği ülkelerinde geçerli olan performans test raporları, e, işlev test raporları, asansör cam sistemi test raporları e, mevcut. Bunları zaten internet sitemizde yayınlıyoruz. Onun dışında da belge olarak isteyen tüm müşterilerimize sunuyoruz. Şimdi e, tabii en çok tavsiye edeceğim internet. E, bu konuda da internet sitesine çok önem veriyoruz ve gerçekten çok ciddi içerik üreten bir internet sitesine sahibiz. Şömine konusunda, yani sadece bize ulaşmak için değil, şömine konusunda bilgilenmek için, model bakmak için, baca ile ilgili kafanıza takılan herhangi bir şey olduğunda hiçbir yere telefon açmaksızın sadece bizim internet sitemizde zaman geçirerek, internet sitemizi gezerek bu bilgilerin tamamını elde edebilir, elde edebilirsiniz. Aşağı yukarı son test raporlarında aylık yirmi dokuz bin ziyaretçiye varan, ziyaretçi alan bir internet sitemiz var. Bu da kendi sektörümüzde herhalde dünya çapında bir rakam. İnsanlara burayı tavsiye ediyorum. Bu kanallardan hem bize ulaşabilirler hem şömine ile ilgili istedikleri tüm bilgilere erişebilirler.